Herkese merhabalar. Elektronik alanı ile ilgili paylaşımlarda bulunacağımız sayfamıza hoş geldiniz. Amacımız farklı seviyelerde elektronik bilgisine sahip herkese hitap edebilmek. Hatta bu işe başlamak isteyip bir fırsat kollayan arkadaşlarımıza da yardımcı olmayı hedefliyoruz. Kısaca kendimizi tanıttıktan sonra elektroniğe madem giriş yapıyoruz. İlk önce yapmamız gereken şey voltaj, akım ve direnç arasındaki ilişkiyi incelemek arkadaşlar. Bu üç arkadaş birbirinden asla ayrılmaz. Voltaj, akım, direnç arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamamızı sağlamak için ufak bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. İki adet kabımız var. Kaplardan birincisinde su var. Diğerinde ise su yok. Yani iki kap arasında potansiyel bir fark var. İki kabın potansiyelleri arasında fark var. Eğer biz bu iki kap arasına bir boru yerleştirirsek birinci kaptaki su ikinci kaba boşalmaya başlayacaktır arkadaşlar. Eğer su transferi gerçekleşirken biz aradaki boruya bir baskı uygularsak, bu suyun aktığı yolu daraltırsak akan suyun miktarında bir azalma meydana gelir. Şimdi bunu neden anlattığımıza gelecek olursak, potansiyel fark, yani iki kap arasındaki su farkı elektronikte voltaj olarak tanımlanıyor. İki nokta arasındaki elektron farkı olarak değerlendirebiliriz. Yani pilin iki kutbu gibi düşünebiliriz bunları arkadaşlar veya herhangi bir gerilim kaynağının. İki kap arasında suyun transferini sağlayan boruyu ise iletken, yani elektronların transferini sağlayan kablo gibi düşünebiliriz. Borunun içerisinden geçen su akışını elektronikteki akım olarak değerlendirebiliriz. Yani kablo içerisinden geçen elektrik akımı olarak düşünebiliriz. Boruya uyguladığımız baskı ise arkadaşlar direnci temsil ediyor. Biz ne kadar baskıyı arttırırsak boru içerisinden geçen suyun miktarı o kadar azalacaktır. Elektrik elektronikte ise direnç sistemden geçen akımı sınırlandırmaktadır. Bu küçük hikaye voltaj, akım ve direnç arasındaki ilişkiyi bize en güzel anlatan yardımcı hikayelerden bir tanesidir.
Voltajı V harfinden tanıyacağız arkadaşlar. Akımı büyük I harfinden tanıyacağız. Direnci ise büyük R harfinden tanıyacağız. Başlangıç olarak voltaj, akım ve direnç arasındaki ilişkiyi görmüş olduk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.